Şanlıurfa kurak bir kış sezonuyla karşı karşıya kaldı. Mevsim normallerinin altında kalan yağışlar sonrası tarım şehri Şanlıurfa yeni sezona kurak başladı.
Türkiye bir tarım ülkesi, Şanlıurfa'da bir tarım kenti ve dolayısıyla e, Türkiye'de Şanlıurfa'da iki bin yirmi yirmi bir sezonu kurak başladı. Özellikle e, Ekim ayında yağan yağışlar, kısıtlı yağan yağışlar e, bu tohumun çimlenmesine et, e, etki etti. Tohumlar çimlendi ama fakat e, yağışlar tohumun kök gelişimine hızlı, iyi bir şekilde gelişim sağlamasına çok faydalı olmadı ve yer yer e, kurumalar meydana geldi. Yani önemli olan yağışların belli periyotlarla e, yağmasıdır. E, çünkü e, zaten Urfa biliyorsunuz e, kurak bir bölgede kendisi de maalesef.
Ziraat Mühendisleri Odası Şanlıurfa Şube Başkanı Abdullah Melik Edessa T V gün içi canlı yayınına konuk olarak suyun doğru kullanımına dikkat çekti. Başkan Abdullah Melik, mevsim normallerine göre yağışlarda yüzde kırk dokuzluk bir azalma söz konusudur dedi.
Mevsim normallerine göre Urfa'da ve ülkemizde yüzde kırk dokuz bir yağışlarda azalma söz konusudur. Kasım ayında da Şanlıurfa'da sadece yirmi beş milimetre küp bir yağış oluşmuştur. Bu da çok düşüktür. Yani bitki gelişimi açısından çok düşük. Çünkü bitki kök, iyi bir köklenme sağlaması gerekiyor, gelişimini sağlaması gerekiyor. Düşüktür. Bir an önce yağışların bekliyoruz ve olması gerektiğini düşünüyoruz.
Başkan Melik, toprağın ve suyun korunması için basınçlı sulama sistemine geçilmesi gerektiğini vurguladı.
Basınçlı sulama sistemlerine geçerekten özellikle işte yağmurlama ve damlama sulama sistemlerine. Çünkü Türkiye bilindiği üzere yani öyle çok su zengini bir ülke, ülke değil, su fakiri bir ülke. Dolayısıyla su kaynaklarımızı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Su havzalarımızı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor.